Fakir bir ailenin çocuğuyum. Çorum Divan Köyü. 8 yaşında okula girdik. İlkokuldan sonra köyün yakınında bir macir köyü vardı. Erzurum'dan gelmiş. Macirler dedik. Onların danalarını otlattım. Ondan sonra hem de ders çalışıyordum. Zaten taştan yapılmış bir okuldu. Bir öğretmen 5 tane sınıfa bakardı. O şartlarda köyün birincisi olarak mezun oldum. 12 yaşında okulu bitirdim. Merzifon'un Asubay Okulu'na kayıt oldum.
Merzifon'da doğdum. Çocukluğum çok zor geçti benim. Biz dokuyorduk, tezek dokuyorduk biz. Çarşaf, masa örtüsü. Ben masura sarıyordum. 4 tane ablam vardı. Onlar tezek dokuyordu, ben masura sarıyordum. Ufaktım.
Babam mahsul satmak için Çorum'a giderdi. Orada küçük askerleri gördüm ben. Yani asubay talebesiymiş onlar. Ben dedim böyle olacağım. Okula kaydolduk. Babam gözyaşlarını tutamadı.
Bizim komşumuz vardı, akrabamız. Oraya gitmişti o. Bir de bardak lazım oldu. Evde bardak misafirimiz çok geldi. Bir baktım bu hemen ben geri çekil. Annem derdi içeri girmeyin yavrum derdi annem. Ben aldım geldim, baktım bu geldi peşimden. <laughs>
Şöyle o tezgahta dokuyor. Ben de karşıda oturuyorum. Şöyle ufak bir radyo var. Onun dibinde oturuyorum. Kimse de yok. Dedim ki seni kurtaracağım bu alemden. Benim kazancımı, maaşımı ikimiz beraber yok. Birikim yok.
Annem inanı sattı da.
Onu diyeceğim. Hatta rahmetli bir ineği vardı, ala inek. Ala ineğe sattı kayınvalide. Yani yoktu, hakikaten yoktu. Mezun olduk okuldan, Samsun'a gittik. Samsun'dan sonra Erzurum. Sonra birlikle beraber Kars, Göle. Göle'ye gittik. Göle'de 3 sene kaldık.
Müze tayin oldum. Çanakkale Askeri Müze'ye. Geldik Çanakkale'ye. Hem hizmet subaylığı yapıyorum hem de askeride müze müdürlüğü yapıyorum. Çanakkale'de 5 sene yaptım. Ondan sonra Keşan'da İpsala 3 sene de orada yaptım. Keşan'dan sonra zaten emekliliğimi istedim, ayrıldım. Emekli oldum. İstanbul'a geldim. Şimdi Büyükçekmece'den gelmeden önce şeye gittik biz. Çeliktepe'ye. Çeliktepe'de kaldık. Rahmetli yeğenim bir dayı burada oturalım dedi. Nasılsa kira veriyorsun. Biz de kira veriyoruz. Çeliktepe'den şeye geldim.
Tepecik.
Büyükçekmece'ye. Eşyalarımızı zar zor yükledik değil mi abi? İkimiz hep bir arabada geldik. Eşyaları yükledik. Kirada oturdum. Tek katlı bir yer. Hatta suyu bile yok. Yanında bir kuyu var. Sağ olsun bir kız vardı. Hep o suyu o çekerdi. Beceremezdi. Neyse 3-5 kuruş biriktirdik. Hemen burada bir daha şey aldım, arsa aldım, yapmaya başladık.
Büyükçekmece'ye daha hiç gelmemiştim. Hiç iyi değildi, koydu. Yollar çamurudu böyle. Taşındığımız evde yeni yapılmıştı. İnşaat. Altında şeyleri bile yoktu böyle hep.
Döşeme.
Çamur döşemesi falan yoktu hiç. Neler çektim ben. Suyumuz yoktu. Çeşmeden alıp geliyorduk sularımızı. Gelinle ikimiz giderdik, kovalarından su götürüyorduk. Şimdi çok rahat, Allah'a çok şükür.
Büyükçekmece'nin en meşhur yeri Havuzbaşı, bir de Postabaşı. Başka bir doğru Büyükçekmece değildi. Orada demirciler vardı. Bir kahve vardı, orada toplanırlardı. Havuz başında. Başka doğru bir şey yoktu orada. Bu Tepecik'te çoğunlukla Sinoplular oturuyor. Ondan sonra Erzurum.
Kars.
Kars'ta o kadar yok. Var ama o kadar yok.
Var var. Orada ne var yok orada.
Oraya Akçimento'nun oğlusu milleti taşıdı buraya. İş yok, güç yok. O taşındığımız zaman Akçimento böyle vızır vızır çalışıyor. Durmadan şey taşıyor, çimento taşıyor.
Hepimiz beraber otururduk, yerdik, içerdik. O bize gelirdi, biz onlara giderdik. Şimdi yok. Yani istiyorum ki gelsinler, oturalım. Bak komşularımız vardı, çok iyiydi. Levan falan vardı, burada oturuyordu. O taşındı gitti. Yani kimse kalmadı. O biri taşındı gitti. İki tane komşum var. Oynarlardı çocuklarımız, sokakta oynuyorlardı. Eskiden. Şimdi çocuklar sokağa bile çıkamıyor.
Bir tane kuşumuz var.
Bizim kız getirdi onu bak.
Bizim kıza vermişlerdi onu. O da getirdi buraya. Garip bakacaksın.
<laughs> Çok seviyorum onu.
Ha. Bir de dışarıda köpek var. Kediler kediler olacak.
5 tane kedimiz var. Çocuğum çok hastaydı. Havayla geçiriyordu. Böyle sırtıma alıyordum, öyle iş yapıyordum. Yemeği öyle yapıyordum. Ben yediriyordum yemeğini falan. Altında bezliyordum. Özgür 51 yaşında öldü.
Allah rahmet etsin. Bunun hakkı çok. Bunun hakkı çok. Ama her hafta mutlak ziyaret ederim. Her hafta mümkün değil durmam. İlla gideceğim, onu göreceğim. Onu buraya defnettirdim ki yakın olur. Annesi falan da daha rahatla gidip ziyaret ederiz diye. Allah rahmet eylesin.
Ay, çocuğum çok çekti. Hiç unutmuyorum ha.
Yani bu ana yolun alt tarafı. Çamlık tarafında. Çok güzel oldu ama. Çok güzel oldu. Hakikaten yaşanacak yer olurdu. Orada sahile, göl kenarına iniyorsun. Çok güzel oldu. Yalan yok. Hem yaşayacak yer oldu orası. Çalışmaları var gayet güzel. Şu an gayet güzel çalışıyor. Bize sağ olsun cemevini verdi. Cemevini verdi. Gayet gidip ibadetimizi yapıyoruz. Orada toplanıyoruz. Allah razı olsun Hasan Akgün'den. Başında da durdu, yapıldı. Yapıldı. İşte cemaat toplanıyor, ibadetini yapıyor. En azından şu var. Cenazeni kaldırıyorsun. İşin güzel, en güzel tarafı burada. Cenaze namazı kılınıyor. Yemeğe veriliyor. Allah razı olsun.